Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. S M yirmi üçte beraberiz ve Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. Oldukça heyecanlı bir kariyer olmaya devam ediyor. Hala bizden ödül kazanma şansı olanlar da var. Şimdi videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Şöyle hemen Alanya Ankara Gücü, ondan sonra da Olimpik Lyon maçı var. Dilerseniz Alanya ile start verelim. Hem e, oyun planımızı, düzenimizi kuralım. yirmi bir, yirmi sekiz, otuz bir. E, tamam. Alanya maçı öncesi zaten antrenmanımız yok. Burayı normal bir geçelim bakalım Alanya'ya karşı. Desteğini Udogi'ye gelsin. Paredes Sucic'in yerine gelsin. William Gubes on hafta nedir la? Sana kim ne yaptı oğlum bu kadar? Tam böyle bir başlayalım ya. Mamacho Popescu. Tam takımız, tam kadroyuz. Umarım burada bir kaza yaşamayız. İnanın çocuklar. Octavian Popescu, Anthony kanatlardan golleri bulduk ama Dieda farkı bire düşürdü. Popescu, Gravenberch, Popescu'dan hat-trick geldi. Oyundan çıkaracaktım. Son saniye tuttum dedim. En azından bir devre oynatayım. Bir devre oynatacağım adam hat-trick yaptı. Sacha Boey, sen gel baba. Gravenberch üzerine düşeni yaptın. Sucic gelsin. Josh da Silva gelsin. Udogie sen yorul. Öbür maç değiştiririz. William Gubes. İki kanadı da dinlendirebiliriz. Şöyle ikisini birden dinlendirelim. Octavian Popescu, Momocho attı. Yediledik. Yedinci golümüz de geldi. yedi bir öndeyiz. Momocho dışında bir daha attı ama. Maç sonunda bakacağız. Onu aşağı kaydıramıyoruz. Alanya Spor'a acımadık. yedi birlik müthiş bir zafer. Harika bir galibiyet. Yalnız diğer gole bakacağım. İkinci yarıda çoğudan sonra William Gubes de oyuna girip golünü attı. Kalecimizden asist var. Defans dört üçlüsünden, defansın üçünden asist var. Bir de Bamba'dan var. Ofansif hiçbir oyuncudan asist yok. Güzel. İyi bir galibiyet. Şaşalı, görkemli bir şov oldu bizim için.
Sırada Ankara Gücü olacak. Trabzon Fener'e de dört attı. Trabzon çok iyi yalnız ha. Biz iki tane salladık onlara ama e, boş takım değiller gerçekten. Bize sıkıntı yaratabilirler. Hata affetmezler. E, şu an için çok iyi olsak da sıkıntı yaşayabiliriz. yirmi dört otuz birine antrenman çıkıyor. Tamam. Dinlendir babacım takımı. Bekleri dinlendiririm. İlk yarı yedek beklerle oynarız. Ya da maçın tamamını da aslında yedek beklerle oynayabiliriz. Boy ve Udoji oynayacak. Orada da kadro yapılanmamızı yaparız birazdan. Lan gitmeseydi keşke. Paramız varken. Aha vallahi para gitti lan. Mesela Ankara Gücü maçı sonrası yaparız. Makina Kimya Endüstri, Ankara Gücü, Sacha Boey gelsin. Udoji ikisi oynayacak. Valentin o zaman Wofford Sow'u dinlendirsin. Sucic, Gravenberch değişmeli oynasınlar. Diğer maçta hazır olalım. Lyon'la oynayacağız çünkü. İlk maçta yanılmıyorsam kendi sahamızda bir bir kalmıştık Lyon'la. O yüzden Lyon'a bir ayar çekmemiz gerekiyor bu maçta deplasmanda. Ankara Gücü ilk pozisyon, ilk şut, kaleyi bulan ilk şut onlardan ama gol yoktu. Zorlanıyoruz. Hatta ilk yarıda gol de bulamadık. Singo gel baba. Sor gel kardeş. İkinci yarıda çok ciddi değişiklikler yaptık ve Momo Cho'yla golü buluyoruz. bir sıfır öndeyiz Ankara Gücü'ne karşı. bir sıfır riskli skor. İkiler miyiz? Yok, bari böyle bitirelim. Evet, Ankara Gücü'nde bir sıfır yeniyor Galatasaray ve harika performansına devam ediyor. Hiçbir kulvarda kaybetmiyoruz yine. Josh da Silva sonradan oyuna girdi. Asistini yazmış kenara hemen.
Ah ah. bir doksan bir. Ben şöyle yapacağım. Bir, o param eksiye düşmeden. Şurada hemen kulüp seviyesini yükseltmem gerekiyor. Çünkü kulüp seviyesi ne kadar yükselirse o kadar bize fayda sağlıyor. Toplam bonuslarımızı arttırıyor. Maç başı gelirlerimizi arttırıyor. Vesaire, her yönden avantaj sağlıyor bize. Şimdi Lyon maçında inşallah antrenman yaparız. <clears throat> Eğer takımı dinlendirebilirsem Lyon'a sıkıntı çıkartabilirim. Babacım zaten hiçbiriniz forma giymeyeceğiniz. Sezon sonunda da paraya çevireceğim. O yüzden acele etmeyin. Evet, antrenman açıldı çok şükür. Bu iyi oldu bizim için. Atalay Babacan overall atladı. Octavian Popescu overall atlamaya doğru gidiyor. Böyle bakalım, Christensen yaklaşıyor. Işık Hasan, Josh da Silva çok şans vermediklerim. Gravenberch güzel ilerliyor. Sov'da yetmiş iki yeni gelmiş. Çok az gelişiyor. Sov yavaş gelişiyor. Saido Sov'un yerine belki de çok sağlam bir sol ayaklı sol stoper almak gerekebilir. <clears throat> Dediğim gibi devre arasına eğer hiçbir kulvarda yenilmezsem yatırım yapacağım. O yüzden orayı biraz bekleyebiliriz. Udogie Singo, Christensen, arka kanat Singo, Stepan Singo, Sucic, Gravenberch, Bamba, Popescu. Tamam. Tam kadroyuz, tam takırız. Böyle başlayabiliriz. Olimpik Lyon, Takaya Kambi, Renadiele, Lacazette. <clears throat> Kağıt üstünde yine etkililer. İlk maçta da bir sıfır öne geçtik. bir bir berabere kalmıştık kendi sahamızda. Bu maçın önemi büyük. Evet. Pozisyonlar bizden geliyor ama taktiğe giremiyoruz. Umarım oradan patlamayız. Christensen yaktın bizi Christensen. Christensen yaktın bizi Christensen. Burada kim çıkar? Kim çıkar? Kim çıkar?
Bir şey diyeyim mi? Farklı bir şey deneyeceğim abi. Destiny Udogie. Hatta William Gubes'te Popescu'nun yerine gelsin. Değişik bir risk aldım ama. Amacım skora yatmak değil ama. Onu söyleyeyim ki bakın şutlar bizden geliyor yine daha fazla. Pozisyon. Oh be! yedinci dakikada kırmızı kart gördük ama buna rağmen Lyon'a yenilmedik. on kişiyle Lyon deplasmandan beraberlikle geliyoruz ama bakın on altı şuta altı şut. sekizi kaleyi bulmuş, biri kaleyi bulmuş. Ne kadar daha iyi oynasak da yapamadık işte, olmadı. Tüh, elimizden kaçırdık Lyon'u. on kişiyle kaçırdık. Buna üzüldüm. Ee, daha da üstünlük ama beraberlikle sonuçlanıyor. Gruptan zaten çıktık da. Son bir Leipzig maçı kaldı herhalde. Mi acaba? Gruplara bakalım ya Avrupa'da. Kıta kupalar diyelim. Şampiyonlar Ligi grubumuzu görelim. Hatta diğer gruplardan çıkan Türk takımları ne durumda? Manchester City ile Trabzon çıkma, çıkacak gibiler. Başka Türk takımı var mı Avrupa'da? Biz varız. Grupta lideriz. İki maç kalmış. Napoli ve Leipzig'le oynayacağız. Biz de çıkarız ya. Sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum Avrupa'da gruplarda. <coughs> Şimdi takımı dinlendirmeden Konya deplasmanına gideceğiz. Takım çok yol kat ediyor bu ara. Kim sana ne yaptı oğlum? Durduk yere sakatlanıyor ya. Sacha Boey gelsin. Hücum hattı dinlenmiş durumda. İkinci yarı yedeğe çekeriz gerisini ya. Şöyle bir başlayalım da. En azından maçın başında eğer koparabilirsek maçı, ondan sonrası bizim için daha kolay olabilir. Kayki, Kayki atılma Kayki. Kayki, Kayki, Kayki.
Bir saniye. Evet. İlk yarı berabere şöyle Ozan Vafor gelsin buraya. Paredes, Da Silva. Kanatlarda sıkıntı çekiyoruz. William Gubels gelsin. Böyle başlayalım. Umarım gol buluruz. Şu maçta sıkıntı yaşamak istemiyorum. Momocho geç de olsa golü buluyoruz. yetmiş yediye kadar bekledik. Ve Konya'ya karşı da bir sıfır kazanıyoruz. İki maçtır da zorlanıyoruz. Bunun da farkındayım. Özellikle ligde Ankara Gücü ve Konyaspor maçlarında zorlandık. Kazanmamız önemli. Kazanıyoruz ama biraz performansımız da devre arasına doğru giderken sendelemeye başladı. Trabzon maçı var mıydı? Yok. Fenerbahçe yenilmiş. Trabzon yenilmiş. Kendisi aslında Samsun'a, Antep Fenerbahçe'yi yenmiş içeride. Ben gitgide tepede tek başıma kalacağım herhalde. Fenerbahçe ile on bir puan fark yapmışım ama Fener'in bir maçı eksik. Trabzon'a da dört puan. Transfer teklifi kime? Sova. on beşe de vermem şu an. Sov'un daha zamanı var. Şimdi ayın altısındayız. yirmi biri Red Bull Leipzig maçı. O zaman biz şu antrenmanları kullanalım. Leipzig maçına daha çok var. Leipzig maçına daha çok var. Dilerseniz hadi bakalım ilerleyelim maçlara. Kendi evimizde Kasımpaşa'yı konuk ediyoruz. Orta sahalarında Aytaç Kara gördüm. Sıkıldım. Ay. Aytaç, Aytaç. Hadi şu maçta bir şöyle güzel bir skor alalım da kendimize gelelim, bir silkelenelim. Dakikalar otuzu gösteriyor ama yani bu kadar şut, bu kadar pozisyon ilk yarı yine beraberlikle sonuçlanıyor. Çok ilginç.
Gerçekten çok ilginç. Momo Cho. Neyse ki elli sekizde golü buluyoruz. Müthiş bir performans. İki şuta kaleyi bulan şutları yok. Bizim yine yirminin üzerine çıktık. Tam maçın bitimine doğru oraya bakmadım ama belki otuzu da zorlamışızdır. yirmi beş şut, sekizi kaleyi bulmuş. Tek gol Momo Cho'dan geliyor. Tek tek atmaya başladık. Haydi hayırlısı. Nerede sendeleyeceğiz gerçekten çok merak ediyorum. Ee, bir yerde düşeceğiz biz ama ne zaman bilmiyorum. Sucic'in moralinin bir açılması lazım. Nerede Sucic? Gel lan buraya. Sucic. bir nokta üç milyon para vereceksin de. yirmi sekiz mi alıyor? elliye çıkarıyorum lan. Neredeyse iki katına çıkarıyorum. Kıymetimi bil. Adam gibi şu teklifi de kabul et. altmış beş bu da son. Sana başka teklifim de olmayacak Sucic. Kontratı imzalamış. Hayda. Teklif onaylayacak paramız yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şu Leipzig maçı içeride zaten buradan parayı buluruz. O parayı da K ikinin sözleşmesine yatırırız da. Abi bir tanesi istedi mi hepsi birden ard arda istiyor. İşin içinden çıkamıyoruz ki. Bu arada İnegöl Spor'la Türkiye Kupası'na eşleştiğimiz için oradan da Atalay Babacan'a şans doğdu. İlk maçına çıkacak. Hatta belki Sülo'yu da oynatabilirim. Destiny Udogie kenarda bekler. Sülo oynar. Şu Christensen de potansiyeli yüksek ama gelişimi niye bu kadar yavaş ya?
Abi kağıt üstünde bizden gerçekten çok iyi şu Leipzig. İlk maçta deplasmanda beş tane salladık. Umarım bu maçta aynı şeylerle karşı-, karşılaşırız. Temennimiz o yönde ki iyi başladık. dört şut, ikisi kaleyi bulmuş. Rakibin tek şutu var. Kaleyi bulan şutu yok daha. Yarım saatlik dilimde ablukaya aldık kaleyi ama golü de bulamadık. Şimdi buluyoruz. Momocho. İlk yarının bitimine doğru golü buluyoruz. Momocho ile Gubels, Marquinhos, Singo gelsin buraya da. Sucic sen bu maçı tamamla ki biraz moralini yükseltelim senin de. Sucic'in morali yerine gelirse eğer Gravenberch'le bence çok iyi ikili olurlar. Gubels. William Gubels ikinci golünü de attı ve üç sıfırlık üstünlüğümüz Red Bull Leipzig'i üç sıfırlık skorla geçiyoruz. İyi bir galibiyet yine. Boy, Sov, Mbamba'dan asistler var. Şimdi Kayki. Kayki taleplerini yerine getirdiğimi düşünüyorum da. Umarım senden sonra bütün takım sözleşme imzalama istemez. Tamam, listeye koyacağım babacığım. Sen de koyacağım Sülo. Kayki de sözleşmesini yeniledi. Racing'e satalım. Avrupa yapsın Berk Balaban. Sülo'yu kimler istiyor? Napoli. O. Trabzon. Aston Villa İngiltere'ye gönderelim be. Valla iyi teklifler geldi. Beklemedik hamleler yirmi yedisi yirmi dördündeyiz. Fatih Karagümrük ile bugün Galatasaray gerçekte oynadı ve iki sıfırlık Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitti. Şimdi bir bakalım nasıl bir skorla karşı karşıya kalacağız. Oyunda da biz Fatih Karagümrük'le oynayacağız.
Ligin namağlup takımı Galatasaray bir rekora doğru yürüdü gidiyor. Bakalım bunu bu maçta devam ettirebilecek mi? Oyunda da deplasmandayız. Gerçekte de deplasmandaydık. İstanbul Olimpiyat Stadı'nda oynadık. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Şimdi Karagümrük oley. Singo boyun yerine gel babacığım. Yangubes sen de attıkça attıkça oynamak istedim de. Sana biraz on birde şans verelim bence. Yapabilirsin, becerebilirsin. Yine ilk pozisyonlar bizden geldi ki yirmi dakika itibariyle müthiş bir oyun başlangıcı. on iki şut ama golümüz yok. Yani bu kadar iyi oyun gol olmaması çok interesting. Octavian Popescu kırkıncı dakikada gol attı ama ilk yarıda yirmi iki şut. Rakibin şutu yok. Ah, ilk şutunda Ali Yavuz Kol'la golü buluyor. Allah'tan ikinciyi bulmadılar ya. Bu nasıl bir saçmalık ya. Abi adamları sahadan sildik ya. Ali Yavuz Kol abi. Allah helal olsun. Ali Yavuz Kol bugün bizi yıkıyor. Yani diyecek çok da bir şey bulamıyorum ama yenilmedik çok şükür. Bir de arıza verseydik daha çok sinir olacaktım. Kulüp değiştirmenize izin vereceğim. Hepinizi listeye koyacağım. Merak etmeyin. Merak etmeyin de şöyle bir lige bakalım. Bir maç eksiğim var Trabzon'a göre. dört puanla öndeyim. Eksik maçımı alırsam yedi puana çıkacak. Rahatım ki Kayseri, Fenerbahçe falan. Fenerbahçe'nin maç sayısı benimle eşit. altı puan fark var. Evet, altı puan fark var. Karagümrük nerede? Buradalar. Atalay bizi yıktı ama şey Ali Yavuz Kol bizi yıktı ama altmış o herhalde gelişimi de oluyor herhalde, bilmiyorum. İstatistiklerine bakalım.
Yani altı maç sonradan girmiş, iki ilk on bir, bir tane gol var, o da bizim. Başka bir şey olamazdı zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Gol kralı on dört maç on üç gol Momocho. Batshuayi, Boaken, Q, L, e, Fernando arkamızda. Fernando sekiz asiste zirvede. Bizimkiler asistlerde kimse yok. En iyilerde Momo Cho, maçın adamında Momo Cho var. En iyilerde Cho, Mbamba, Gravenberch, Sow var. Takım olarak genel olarak yine istatistiklerde oldukça başarılıyız. Bir sonraki videom muhtemelen devreyi tamamlayacağız ve bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Bence gayet iyi gidiyoruz. İşte arada böyle Karagümrük maçı gibi saçmalıklar olacaktır. Olmaya devam edecektir ama inşallah sonucunda yenilmiş olmayız. En azından ee, kazanıyorsak sıkıntı yok demektir. Ee, bakalım ödül de nereye gidecek hala belirsiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için hemen alttan kırmızı tuşa basın, abone olun. E bir like, bir de destek yorumu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.